Merhaba arkadaşlar. Bugün masallar kadar güzel ve büyük bir tane parka geldik. Bu park o kadar büyük ki hangisinde oynayacağımı şaşırıyorum ya. Bizimle eğlenmeye hazırsanız hadi gelin gidelim. Aa, anne bak.
Bu ne?
Orada da bir dinozor var.
Şirinlerin evi.
Evet. Gidelim. Evet.
Oo, şato da varmış burada.
Evet anne Gargamel.
Bak Şirinköy Gargamel.
Evet.
Şirinlere mi gidiyorsun?
Hayır anne bak. Sana bu kocaman heykeli görüyor musun?
Oo, kocaman heykel varmış burada.
Çok büyük anne. Gel gidelim. Aa, anne Kaan aslanı
Oo, Kaan Azman'ın sırtına binmişsin.
Gargamel geliyor. Olamaz.
Bu hangi şirin? Kaan, bu hangi şirin? Bu sürpriz şirin gözlüklü.
Gerçekten.
Bu hangi şirin?
Bu da polis şirin.
Polis şirin mi? Oo, daha arkadakiler de var.
Evet.
Onlar hangi şirin?
Onlara da gideriz.
Onlara da gidelim. Bu da tabii ki de kötü Azman.
Azma. De. De.
Yaptın onu. O at olmaz ki.
Aa!
Bu neresi?
Anne bak burası da Gargamel'in şatosu. Ha ha ha!
Gargamel gelmeden kaç oradan.
Kaçalım hadi kaç kaç kaç. Görüşürüz.
Bu hangi şirin ya? Burada yatan.
Anne bu uykucu şirin.
Uykucu şirin mi?
Evet anne ya.
Yine uyuyor ya. Yine uyuyor.
Evet sabahtan akşama kadar yatıyor. Aa anne.
Aa, bu ne?
Bak şirin o.
Şirine.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet, bakımlı ve güzel, çok tatlı.
Saçları da sarı. Aa bak şirin evi.
Sarı saçlı. Bu ne ya? Bu da şirin evi.
Bu evde hiç şirin yok.
Hepsi kaçmış.
Evet hepsi yatıyor ya.
Bu da şirin evi mantar.
Oo anne burada bir şirin evi daha var. Aa bu şirin daha var.
O kimmiş?
Anne bu da savaşçı şirin.
Gözcü şirin, dürbünü var. Peki arkadaki hangi?
Cesur şirin.
Cesur şirin.
Evet çok cesur. Anne burada da hiç şirin yok ya.
Burada da mı şirin yok ya?
Evet.
Başka yerlere gitmişlerdir. Hadi gel onlara bakalım.
Aa anne bak burada inek var.
Bu da Ali Baba'nın ineği mi acaba?
Oo, evet anne, Ali Baba'nın ineği. Ama pembe renkli bu.
Bu da kim ya? Palyaçoyu buraya koymuşlar.
Evet anne ya.
Oo, köpeğe bak, kocaman.
Aa, çok büyük anne, ben buna girmek istiyorum.
Dişi de yok bunun.
Aa, beni yedi. Aa, düşüyordum.
Ve bize kay.
Kızım
Hadi bekliyorum.
şimdi kayacağım. Oo, çok yüksek burası. Oo, çok güzel. Evet anne.
Nasıldı? Güzel mi?
Anne çok eğlenceliydi. Aa, bunlar kim?
Bu da kim böyle?
Prensesle zombili prens.
Prens. Prenses nerede?
Prenses burada anne.
Şişman prenses mi olurmuş hiç ya?
Evet ya. Hele damadına bak, çok dombili ya.
Hadi gidelim bunların şatosunu bulalım.
Hadi gel anne. Prensesin şatosunu bulamadım.
Ne yapacağız şimdi?
Ama kocaman bir dinozor buldum. Ama ben ondan kaymayacağım.
Aa, kocaman dinozor da var.
Gideceğim. Timsahtan kayacağım.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Timsaha.
Oo, kocaman timsah var. Bir de burada kocaman bir heykel.
Hadi gel şu dev timsahtan kayalım.
Hadi bakalım timsaha gidelim.
Evet anne.
Oo, Kaan kaymaya başlamış bile. Koş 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 koş.
Evet, ben de kayacağım.
Hadi bekliyorum. Çok merdiveni varmış bunun ya.
Evet anne, bu çok yüksek, ben korkuyorum.
Çok yüksek bu. Ben de korkuyorum.
Hadi yan yana kayalım.
Hadi bakalım kim kayacak önce?
Tamam, kay önce. Hayır, yan yana. Tamam, önce ben.
Hadi bakalım birlikte kayın yan yana. Görüş. Oo, çok uzağa gittiler.
Anne çok güzeldi.
Tekrar mı geri geliyorsun?
Evet.
Gelme artık, buradan çıkamazsın.
Çıkarım anne ben.
Timsahın dişlerini tutarak çıkıyorsun ama kayacaksın şimdi.
Hayır, kaymayacağım.
Kaan tekrar yetişti merdivenlerden. Çok yüksek değil mi Kaan burası? Pıt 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 geliyorsun.
Ama ben geldim bile.
Hadi bakalım tekrar kayın. Oo, aynı anda.
Çok yüksekti.
Çok yüksek burası.
Evet, şimdi başka bir yere gidelim.
Ben çok korktum bu yüksekten. İniyorum hemen.
Ben hiç korkmadım.
Sen de in Kaan, çok korktum ben.
Kaymamız bitti. Çok eğlendik ama daha işimiz bitmedi. Sana bir şey göstereyim.
Ya göster bakalım.
Bak şu ağaç evli dinozoru görüyor musun?
Evet.
Oraya gitmeden önce ama ben bu şatoya gideceğim. İşte bak, aradığımız prenses orada.
Hadi gidelim prensese. Bizi prensese götür.
Ama buradan inemeyiz ki.
O zaman bizi doğru yola götür.
Evet. Orada.
Hadi gidelim.
Aa bak, orada da bir balık var.
Aa, burada da havuzda balık var. Tırtıllar.
Aa anne bak.
Başka tırtıllar da burada.
Evet, şimdi
Hadi bakalım köprüden karşıya geç. Çok ağır değiliz. Çökmez herhalde. Geçelim bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım Kaan, sıkı tutun. Kaan sıkı tutun.
Aa, anne bak, ağaç evin oraya geldik. Demek ki.
İndik Kaan.
Aa, dinozora bak.
Aa Kaan evet, dişleri olan kocaman bir dinozor ama yarım.
Girelim.
Kaan, burada da ağaç ev var, gördün mü?
Evet.
Peki ya burada? Tırtıl var.
Anne burada da bir tırtıl var.
Evet.
Bak tırtıl çok güzel.
Turuncu ve çok tatlı.
Evet, bir de uzun. Hadi gel gidelim.
Evet, kuyruğu da var. Götürüyorsun bizi şimdi.
Anne şimdi prensese gidiyoruz.
Merakla arkandan bekliyoruz. Bu ne? Mavi atlar, bal kabağından.
Aa, prenses.
Prenses de burada, bal kabağından taşıma da burada. Bu ne böyle?
Aa, anne bak prenses burada.
Aradığımız Pamuk Prenses buradaymış.
Evet ve şatosu da burada.
Ve onu beyaz atlı prens atlarıyla kaçırıyor.
Evet.
Bu ne? Bu da şatosu mu?
Evet anne.
Şatoya gireyim bakayım.
Gireyim anne.
Babası burada mı prensin acaba? Bak bakalım burada mı?
Burada da yok.
Gitmiş olmalı.
Evet. Hadi gel şimdi başka yere gidelim.
Hadi gidelim. Ata mı bindin sen?
Aa, ben de yanına bindim.
Hadi bakalım Pamuk Prenses'i kurtarmaya gidin.
Ah. Evet. Pamuk Prenses. Seni kurtarmayı bekliyoruz işte.
Prenses arkada sizin kurtarmanızı bekliyor.
Hadi yürü. Hadi anne gel başka oyuncağa gidelim.
Hadi gidelim. Aa, burada da Ali Baba'nın ineği varmış, gördün mü? Oo, başka bir inek daha var yolda.
Kaan hadi gel. O dinozor bence çok büyük. Anne ya yolda hep inekler var.
Evet, burası çiftlik gibi olmuş.
Bunların sahipleri yok mu?
Sanırım yok. Nereye gidiyoruz?
Furkan.
Aa, yeşil bir dinozor mu?
Evet. Anne kocaman bizi ezebilir. Dikkat edelim.
Oo, kocaman. Nasıl da böyle büyük.
Anne rengi de yeşil. Evet şimdi ben bunun arkasından kayacağım.
Bekliyorum seni. Hadi kayın bakalım birlikte.
Geliyorum.
Hadi kayın birlikte.
Oo, çok büyük bu.
Hadi Kaan sen de gel, bekliyorum. Hop.
Hop.
Aa, olamaz. Çamura düşüyordu.
Anne hadi gel şimdi Tom ve Jerry'e gidelim.
Tom ve Jerry de mi var burada?
Evet anne ya. Hadi gel bakalım.
Oo, Tom da burada.
Evet. Aa Jerry
Jerry de yanında keyif yapıyor. Evet.
Evet. İyi anne bu yatak değil ki. Ton balığı paketi.
Ton balığı paketi mi?
Evet. Evet. Aa ton Galiba onu süpürecek. Hadi gel başka yerlere gidelim ha.
Hadi bakalım gidelim. Sanırım ileride bir tane bal kabağı var kocaman.
Evet anne, kocaman. Gel oraya gidelim. Oo anne. Anne gel gel şu bal kabağına gidelim.
Hadi bakalım bal kabağına geldik.
Anne galiba bu prensesin bal kabağı.
Oo! Evet, prensesin prenses ta atların üstünde kaldı.
Evet anne, gece 12'de galiba bu dönüşüyor.
Sanırım dönüşüyor.
Biz dönüşmeden gidelim.
Oo, kocaman bir bal kabağı.
Acaba prenses var mı?
Prenses atların üstünde kaldı.
Evet. Hadi gel.
Teşekkür ederim çiçek için. Çok güzel kokuyor.
Hadi
Çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim.
Evet anne. Hadi gel anne. Anne bak bu ağacı ve çok güzel. Acaba sahibi kim?
Gidelim bakalım. Gargamel olmasın içinde.
Yok be anne.
Hadi bakalım. Ağaç eve girin.
Evet bakalım sahibi kim?
Bak bakalım kim yaşıyor. Tık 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 komşu, ben geldim. Evde misin?
Evde.
Bak bakalım kim var içeride.
Burada kimse yok ki.
Aa, gitmiş mi? Ay, Kaan var içeride.
Merhaba.
Merhaba.
Evini boş bırakmış.
Kaan var içeride.
Evet. Anne siz beni boşuna çıkartmışsınız.
Neden?
Wow.
Ev boş mu? Gitmişler mi? Evi terk etmişler, olamaz.
Hayır boş.
Hadi o zaman sallanalım ev boşken.
Oley.
Hadi bakalım koş, kap burayı. Hadi bakalım koş. Oo, iki tane salıncak var. Hangisine kaymak istersiniz?
Ben bunu
Sen onda mı kaymak istedin?
Hayır.
Kaan sen nerede?
Orada.
Peki sen de orada kay bakalım. Ağaç evin sahibi gelmeden hemen kayalım ve hemen gidelim.
Evet. Yoksa bizi evinden kovabilir.
Kovabilir, sahibi gelmeden kaçmamız lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Kaan. Oo, güzel mi?
Güzel.
Çok eğlenceli değil mi bu ev?
Evet bak.
Ne eğlenceli yapmış kendisi için ama sahibi gitmiş olmalı.
Anne bu ev çok güzel ya.
Evet.
Hem ağaçtan da. Anne şimdi böyle bir dinozor.
Dev dinozordan kaymaya. Kaan mı geliyor acaba?
Evet tamam.
Hadi Kaan, bekliyorum seni.
Hadi Kaan, bekliyorum seni. Çok çabuk geldi. Gezdik. Köpekten de kaydık, dinozordan da kaydık, mantar evlere de gezdik.
Anne, artık bu bal kabağa dönüşmeden biz gidelim.
Şimdi evimize mi gidelim artık?
Evet, yoksa bu videoyu bitirelim.
Tamam, peki bitirelim. Bizimle eğlendiğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.